Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün Ölüm Yıldızı Sabotajı Fortnite'ın yeni sezonunun eventini oynayacağız. Yeni sezon. O ne diyor gene ya? Dur be adam. Tövbe bip diyemem, uğraşamam. Aha gidiyoruz. Yıldız Destroyer'ını indiriyoruz. Gel, neredesin?
Yıldız Destroyer'ini indirmeliyiz.
Hangi sensin? Öndeki sen misin?
Büyük silahları vurun.
Lan. Lan kel vuruluyorum. Şeylere sık, şeylere. Taretlere. Aa! Gel bana bak diyorlar yardıma. Üstteki topları da vur, topları da vur, topları. Aynen aynen, ben de üsttekinden gidiyorum. Gel, beni vuruyorlar. Ben patladım kel. Aynen aynen. Okey okey. Biraz uzaktan sıkıldı o zaman. Şu mayın atma şey ne? Şurada bir şey patlatabiliyor.
Tüm pilotlar, pilotu hava kayıplar yaşanıyor.
Aha bir şey oldu.
Komuta hemen saldırmamızı istiyor.
Komuta nasıl?
Savunmalarını devre dışı bırakabilseydik her şey daha kolay olurdu. Bu binen ekibe kalmış.
Allah Allah. Gel. Gemiyi düşürdük sonunda kafamıza.
Mahkum konvoyu iniş için izin talep ediyor.
X-Wing'lerin yanında TIE Fighter'lar görüyorum. İzin verildi.
Tamamdır. İniş iznini aldık.
Aha. Spider-Man. Bende Spider-Man var ya. Daha komik.
Hocam, bu görev çok tehlikeli.
Bu görev çok tehlikeli Kenzo.
Herkese bol şans.
Good luck man. Allah. Dun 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 dun. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Şurada bende birisi var ama sen... Stormtrooper'ların... Bak burada ne diyor? Kelepçe tak diyor. Kime takacağız? Ha ben niye kendime kelepçe takıyorum? Mal mıyım ben?
Pekala millet, gireceğimiz kılığı seçme zamanı.
Ha. Ben Stormtrooper oldum ki.
Gardiyanlar üniforma, mahkumlar kelepçe alacak.
Yok. Benim önümde şey var ya. Robot bir adam var. Ah lan belki gelir buraya.
Güvenli hattı kullanın. Resmi olarak gizleniyoruz.
Güvenli hattı kullanın. Resmi olarak gizleniyoruz. Hadi bakalım. Nereye gideceğiz ki? Şu kapılar açılmayacak. Hadi lan.
Peki gidelim.
Hadi gidelim. Selamünaleyküm memur bey.
Hey, şu mahkumları hizaya.
Önceliğimiz işlerine karışmak.
Lan mahkum buraya gel lan.
Varır varmaz koşun. Kimseye soru sorma fırsatı vermeyin.
Devam et.
Boş yapma. Elimde niye böyle bir şey tutuyormuşum gibi ama bir şey tutmuyorum. Silah tutuyormuş gibi. Sen de bug'lı mı öyle? Ben de silah tutuyormuş gibi ama.
Hey sen.
Ey sen. Hoppa aga. Kalp yapayım mı birine? Kalp yapayım birine. Ha şu sen misin lan arkamdaki? Bu sen misin?
Mavi 3 konuşuyor. Burası kızışıyor. Çekim ışınları hala aktif.
Yok.
Hemen kapatılmaları gerek.
Parlak mavi ışınlar yayan jeneratörlere odaklanın.
Ha şu ha dur dur dur, yavaş git.
Onları yok etmek iyi bir başlangıç.
Bak geldim, atladım aşağı. Neredesin? Bak koştum, bak zıplıyorum, ben de zıplıyorum, bak sürekli zıplıyorum. Şu kadın mahkumun oraya gel bak. Neredesin lan? Bak zıplıyorum ben. Şu kazmayla vuran görüyor musun onu? Ha ben de kazma vurabiliyorum. Ne oldu, bunu kırıyoruz mu, ne yapıyoruz?
Gücü nasıl keseceğiz, bilen var mı? Bence baltalayabiliriz.
Gücü kestik galiba. Bak bak Spider-Man'li benim Spider-Man. Solda da bir yer var sanki.
Çekim ışınları kapandı.
Aynen biz de kırdık. İçeri girdik.
İyi işte biniş ekibi.
Aynen böyle devam.
Birçoğumuz hareket halinde. Cephanelikte buluşacağız.
Anlaşıldı.
Atlayacağız mı? Hı. Atladık. Canın adamı kırıldı kahve ne kırmayayım ama. Yarayın lan ha. Ha gene koşabiliyoruz. Aha gel, bunlar sen misin? Bak birleştik. Biz birleştik bak ben. Ne yapıyoruz burada? Hani? Ha şu. Ben geldim ki.
Of, bu kasklarla nasıl nefes alıyorlar?
Bu kasklarla nasıl nefes alıyorlar adamı?
Sanırım burada güvendeyiz. Tanıdık yüzleri görmek güzel.
Hani neredesin? Böyle Gangnam Style yapıyor. Ben arkandayım.
Seni görmek güzel Jonesy.
Seni de aynı şekilde.
Gel gel.
Görünüşe göre adayı yağmalamışlar. Yoksa pratik yırtık mı o?
Aman ha ki hadi. Aha yırtılıyoruz.
Ah, klasik.
Tabii yırtılıyoruz gel.
Onlar uzayda test edilmedi. Yani sakın sallamayın.
Yapma o.
Eminim iyidir.
Eminim iyidir.
Gidelim.
Burada silahlar var. Depoları doldurduğumuzdan emin olun.
Durun lan, sıkmayın. D19 ver ya. N9 daha iyi aynen. Hadi gel. Vuruyoruz mu gemi yapıp? Oğlum hain var lan aramızda. Şunu vur şunu. Şey olmuş, imparatorluk sızmış şey. Neydi lan onun adı? Kırmızı kafa. Ney lan?
Pekala millet, gizlilik moduna dönelim.
Ha, aldı herkes ya. Tabii gizlilik moduna dönüyoruz. Gizlilik moduna dönelim dedi. Herkes atmış şimdi. Ne oluyor oğlum? Yukarıda çatışıyor birileri. Gel koş. Rahatsızlık şimdi alarm mesajı her yerde. 150 kişi koşuyoruz dediği gibi. Nereye koştuğumuzu da bilmiyoruz. Koşuyoruz ama. <laughs>
Bu turbo lazerler bizi mahvediyor. Birileri şu silahları devre dışı bırakmazsa saldırı akınına başlayamayacağız.
Büyük silahları etkisizleştirip gemilere savaşta fırsat vermemiz lazım.
Gel şu parçaları patlatacağız galiba. Bilgisayarlar var. Bilgisayarlara sıksana.
Pekala millet. Silahlara verilen güç kaynağı önümüzdeki odadan geçiyor.
Önümüzdeki oda nerede?
Ne kadar kaldı Jonesy?
Oğlum bu ne lan?
Az kaldı.
Düşman mı bunlar? Niye birbirimize sıkıyoruz mal gibi?
Tamam. Kılıkları çıkaralım. Jonesy, ana kontrol panelinin yerini bulman lazım.
Anlaşıldı. Koruyucu paneller açılıyor. 3, 2. Sanırım böylece görevin gizlilik gerektiren kısmı bitmiş oldu.
Ha bizim reis ölmüş. Yırtık reis.
Tüm gücünüzle saldırın onlara.
Nasıl saldıracağız lan?
İşte böyle.
Ha kel cam mı açılıyor lan? Nereye açılıyor kel? Aha. Gel makineleri kır, makineleri ortaya sıkıyoruz, ortalara.
Tamam. Başka var mı da? Ha, disable oldular.
Mavi lider, silahlar durdu. Anlaşıldı. Mavi 3, saldırı akını için pozisyon alın.
Ha, pozisyon ne oluyor? Evet, bizimkiler geliyor.
Sanırım güvendeyiz.
Helal tekel.
Kimlik görmem lazım.
Kimliğimi görmene gerek yok.
Ne diyorsun lan?
Yani denedim en azından. Bu konuda içimde kötü bir his var.
Kel yok oldular lan bu arada. Ölmediler bu arada. Kel yok oldular. Kel nane yedik.
Gitmeliyiz. Hemen.
Kel Yunus'u takip ediyorum. Aşağı koşuyoruz. Kel koş. Lan. Gemiye saldırıyoruz gel.
Bu tarafa hadi.
Arkanızda.
Son saldırı. 3 dakika ve azalıyor.
Köprü nerede? Oh, her yeri kilitlemişler.
Düz kontak yap.
Nasıl yani?
Biri ölmüş, gel kaldır.
Nasıl köprüye düz kontak yapılır ki?
Lan aşağı düş.
Gidelim.
Açıldı açıldı, go.
Hadi gemilere gidelim.
Koş gel, gemilere koşuyoruz.
Bu tarafa. Hadi.
Koş. Gel gemiye mi bineceğiz lan direkt acaba? Oo, çok fazla geliyorlar gel.
Umut dikkat et.
Allah. Gel. Aa. Gel kaldır kaldır, herkesi kaldır.
Nasıl da kaldı Cüneyt'in ya?
Umut neredesin?
Aman.
Yukarıda. Sana doğru gelemiyorum.
Bizi merak etme.
Gel şuna binek, gel gel.
Kendini kurtar.
Gemilere ulaşın.
Şuna binek.
Umut! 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 Neden cevap vermiyor ki?
Umudum sensin.
Herkes iyi mi? Çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Allah Allah, ciddi mi diyorsun oğlum? Gel emmi gel, burada kapı vardır ha. Den, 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 teren, teren, teren. Şimdi Darth Vader Reis'le kapışmamız yok mu ya?
Kendi kendine açılan bir kapı. Biraz şüphe uyandırıcı.
Ha, gel solda gemi var. Sola bin, sola bin, sola bin. Koş. Gemiyi dizecek, gel gel. Aa, gemiyi dizleyemiyoruz. Ya da sağdakini. Gel soldan sağdan gelecekler önce. Hazır ol. O zaman dans. Oluyor lan.
Buna bayılmadım.
Şu ana kadar olan her şey benim planıma göre gerçekleşiyor.
Ben hatırlayamıyorum. Palpatine, Palpatine, ha hatırladım. Aha geldi reis. O kötü kel.
Bırak da ölümün isyan hikayesinin son sözü olsun.
Oy. Hadi gel. Benlik ona. Gel ben çapraz açı alıyorum, vuracağım ense köküne.
Peki.
Benim ağlarım nerede?
Senin o cılız yeteneklerin karanlık tarafın gücünün yanında bir hiç.
Yapacağım, yapıştıracağım şimdi şuraya. Harbi kalem dedi. Ne diyor? Gel kaç. Gemileri kafamıza atacak belki. Evet. Allah. Oğlum ben yaşıyorum da. Kaçmamız lazım. Gel hareket et. Beni çekiyor gel. Lan Spider-Man bir ağır lan. Oğlum ben tek kaldım lan. Yo.
Şimdi karanlık tarafın karşı konulmaz gücüne tanık olacaksın.
İkimiz kaldık, ikimiz. Aaaa!
Gel elimi tut gel. John Wick hayır, ben öldürebiliriz onu.
Fikrim kalmadı.
Jones'i kaldır bizi ya. Ölüyoruz ha. Jones'i kaldır.
Buldum sizi.
Jones'i tut elimi. Umut, Umut, Umut gitti amına. At bunu. Aha. At, at, at. Aha. Allah lan. Aha Kel yeni map'e mi geldik bir anda?
İşe yarayacağını biliyor muydun?
Ne diyor?
Hayır.
Neyse. İyi iş çıkardın.
Mavi 3 konuşuyor. Son kez yaklaşıyorum. Torpidoları atmaya 3, 2, 1. Torpidolar atıldı. Tam 12'de.
Patlıyor mu bir anda?
Çık oradan Mavi 3.
Boom hadi. Aha Kel ölüyoruz galiba. Kel lazer yolluyor bize ya. Nane yedik. Bize gene yok edecek. Yok patlatmışız lan. İlahel teke.
Başardık.
İyi işti takım.
Başardık da. Yer çekimini... Lan meteor geliyor lan.
Bu pek hoş olmadı.
O ne oğlum? 20 geldi. Spiderman kaldı. La bir yermek elektrik geliyor. Aha A yerimden elektrik fışkırtacağım şimdi. Aha. Aha. Tövbe gene ters dünyaya geliyoruz. Aha Superman. Aa Okan abinin sezon geliyor. <laughs> Okan abinin sezon geldi ha. Çağırdı Superman Superman diye. Yeni sezonu getirdi ha Superman'le. Kel bir tane bir sezon vardı ya sıfırlama diye. Ters dünya düz dünya muhabbet oldu. Bu sefer de mor oldu lan ama. 5 saat 42 dakika var. Yani biz bu videoyu attıktan kaç saat sonra? Saat 9'u çeyrek geçiyor. Çeyreğini saymasak 5 saat sonra mı? Yok 6 saat sonra ne yapar? 9'a 6 ekle gel.
Gece 3'te geliyor. Bakalım yeni sezon böyle bir şey olacak gibi. Süpermenli müpermenli bir şeyler gelecek bakalım. Chat. Yeni sezonda bir tekrar oynarız. Ya vallahi lazer silahları keyifliydi. Battle Pass'ini aldım. Tayfa paketini falan aldım. 79 liraya tayfa paketini alabiliyorsunuz bu arada. Bütün biletlerin hepsini veriyor işte. Şarkı bileti, normal mazi bileti, Fortnite ne o öbürü? Lego bileti hepsini alabiliyorsunuz tayfa paketiyle. Ha şimdi Rainbow'u 100 liraya sadece Battle Pass'i alabiliyoruz. Yani bilmiyorum, hem gerisini iade ediyor, artı 1000 kredi veriyor. Bilmiyorum, Fortnite hala benim önümde taht kuruyor. Artı mesela bu sezon çok kötüydü. Hani uzay gemileri falan biraz keyifliydi. YouTube'a attığımız videoda izlediniz zaten. 19-22 de aldık deli gibi. Ama yani özellikle şeyler çok güzel. Mesela Walking Dead var. Zombileri kesiyorsunuz, XP alıyorsunuz. İşte Lego tarafı var. Onlarla ayrı bir XP kasabiliyorsunuz. İşte oyun içerisindeki böyle eventler var. Müzik eventleri oluyor. İşte festivaller falan oluyor. Fortnite bu yönden efsane bir yere gidiyor. Tek sorunu şu an, hani bu bizlik bir sorun mu bilmiyorum. Oyunun high quality ayarlarında oynayamıyoruz. DirectX 12, DirectX 10 bile bende takılma oluyor. Hani bunları bir çözebilirsem Fortnite çok keyif veriyor. Özellikle grafik anlamında da çok güzel aslında ama o ayarlarda takıldığı için oynayamıyoruz. Hani o ayarlarda da biraz oynayabilirsek daha da keyifli olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. 6. bölümün 3. sezonu mu olacak yoksa bu sezon öyle miydi bilmiyorum onu tam. Yeni sezon eventi de böyleydi artık. Bir dahaki yeni sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın bakalım. Allah'a emanetsiniz.